Çıkıyor yani.
Daha da çıkıyor yani.
Toprağı kazdıkça çıkıyor.
Karşıyaka Belediyesi'nin 5 yıllık yatırımlarının belirlendiği stratejik planı görüşen Belediye Meclisi 2014-2019 yıllarını kapsayan yol haritasını oy birliğiyle kabul etti. Yapılması gereken ve öncelik verilen projelere hem CHP hem de AK Partili meclis üyeleri evet oyu kullandı. Başkan Hüseyin Mutlu Akpınar, Karşıyaka'yı kültür, spor, turizm ve sanatta marka kent haline getireceğiz dedi.
CHP ve AK Partili meclis üyeleri ilçede önümüzdeki 5 yılda yapılacak projeleri içeren stratejik planı oy birliğiyle kabul etti. Kültür, sanat, spor ve turizm alanlarında 5 yıl boyunca yapılması öngörülen hizmetlerin tüm meclis üyeleri tarafından kabul görmesi memnuniyet yarattı. Karşıyaka'nın genç reisi Hüseyin Mutlu Akpınar, Karşıyaka'yı kültür, sanat, spor ve turizm kenti yapmak için yola çıktıklarını belirtti.
Bürokrat arkadaşlarımızla, meclis üyelerimizle birlikte bir çalışma taslağı hazırladık. Bunu hazırlarken de sadece kendi hayallerimizi değil, biz kentte yaşayan insanların da yaşadığı kente dair söyleyecekleri sözleri de içine kattık.
Katılımcı demokrasi anlayışıyla hizmetlerini sürdüren Karşıyaka Belediyesi, geçtiğimiz ay Nikah Sarayı'nda stratejik plan çalıştayı düzenleyerek hazırlık sürecine Karşıyakalıları da dahil etmişti.
Rotary Kulübü İzmir Enternasyonel